Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Biz şimdi annemlere koltuk bakmaya gidiyoruz. Oradan da deniz kenarına gideceğiz. Ama Atlas arabada hiç durmuyor. Nasıl bir şey düşünüyorsunuz anne?
Hem salon, salonu oluyoruz ama hem oturuyoruz yani.
Ha, hem oturmak şey
Günlük aslında.
Hem misafir hem günlük.
anladım. Yani
<laughs>
Oturun dene.
bu tarz var. Ee, üç üç berjer berjer. Ayakları metaldir.
Baba otursana.
Otur rahat mı bilmiyorum.
E, rahat belli geniş.
Bu evet bayağı bir geniş. Kırlentsiz biraz zor oturulabilir.
Aa, şey.
Arkası da şu şekilde yatak oluyor. Sadece arkadan kırılarak yatak oluyor.
Ha, yatakta oluyor. Unutmayalım sonra nerelere baktığımızı. Tamam, bunun fiyatını öğrenebilir miyiz?
Falan yok.
Ama bizim çok yatağa ihtiyacımız yok değil mi?
Ayakları ağaç.
Hı hı.
Oo, ama bu çok pahalı. yirmi bin sekiz yüz elli.
Ne?
Aynen. Yine de bir deneyeyim bakayım nasılmış. Benim ayaklarım değmedi. Ermedi bacaklarım.
Rahat mı?
Tamam. Şunu da çekeyim de.
Hmm.
Ben bunu beğendim. Nasıl?
Güzel. Tamam pahalı.
Bu, bu ne kadar?
on sekiz bin beş yüz.
on sekiz bin beş yüz kırk dört.
Bunları.
Çok güzelmiş. Rengi de çok güzelmiş. Gerçi sen turuncu koltuk kullandın. Bir daha kullanmak istemezsin muhtemelen ama.
Yok, bu turuncu değil, kahverengi.
Evet.
Kiremit.
Bunun çok güzelmiş rengi.
Ha ha, kahverengi tonları yani.
Evet. Devam edelim o zaman.
Ama bunun kumaşı aynı.
Aynen o bu.
Şimdi bunlardan olur.
Bu
Bu var yine sırt tarafı ve kol tarafları kapitoneli. Biraz daha minyatür bir takımdır.
Bu da üç üç değil mi?
üç üç e, berjer berjer.
Bize zaten üç üç lazım. Kızım bizim oda salon çok büyük.
Evet, sizin oda çok büyük.
Hatta ben diyorum bir de ikili mi olsa?
Yo, o zaman da çok olur. Nasıl bu? Ben bunu beğendim.
Yine aynı sistem açılıyor arkaya doğru.
Öyle mi? Yatakta oluyor.
Hı hı.
Otur bakayım tek.
Hmm, tekli güzelmiş.
O rahat, güzel.
Rengi koyu kahverengi.
Ve o renki seçebilirsiniz canım. Karar verince.
Bunun fiyatı ne?
Bu da on üç bin seksen dokuz.
on dört.
Bu da nubuk, sadece kumaşın şeyinden, serisinden.
Ben bunu beğenmedim. Şöyle yine çekeyim de belki sizin hani aklınızda şey olur. Ama ben renginden de olabilir. Çok mavi. Belki o yüzden de beğenmemiş olabilirim de. Şu oyma kısmını hiç beğenmedim.
Tarafıdır, sırt tarafıyla aynı ölçüdedir.
Nasıl? Ama şimdi öyle oturuyorsun. Evde ayaklarını toplayıp oturma ihtiyacı hissedeceksin. Mesela bunda sıkıntı. Kollar böyle olunca. Mesela bacağını koysan acıtır şuralar. Ama güzelmiş. Özellikle üçlüleri çok şık.
Güzel mi?
Güzel, ben bunu beğendim. Alaska. Şöyle eve gidince bakarız.
Bu minyatür bir takımdır, minik.
Bizim çok miniye ihtiyacımız yok ama.
Oturma odaları için de Küçük odalar için.
Evet, fiyatı da uygunmuş. Şöyle de minik bir oturma grubu. Mini minik.
Bu nasıl?
Bu da çok güzelmiş yastıkları.
Hı.
Aa evet, çok güzelmiş. Mavenna.
O ne kadar?
Bu da on bir bin kusur.
sekiz yüz yetmiş sekiz. Fiyatı da diğerlerine göre uygun.
Ha.
on bir bin sekiz yüz yetmiş sekiz.
Nasıl?
Koltuğu nasıl? Bu da üç üç mü?
Aha, üç üç berjer berjer.
Evet.
Kırlentleri var mı değil mi?
Kırlentleri şunlardan.
Şu.
Hı.
Şey biraz böyle şey gibi sanki. Ses geliyor oturunca. Bir sıkıntı olur mu? Şöyle. Bu, bunu beğendik. Renk seçebiliyoruz değil mi?
Renk görünümlü.
Benim de koltuklarımın berjerlerim öyle. Ahşap görünümlü.
Alper nerede?
Plastik mi?
Plastik ahşap görünümlü ama benimki de.
Bu keten, keten galiba bunu kumaş.
Üçlüler ahşap.
Bu mu kete?
Ben keten kumaş çok beğeniyorum. Nasıl? Rahat mı? Ben bunu çok beğendim. Düğmeli falan. Hoşuma gitti.
on iki mi?
Fiyatı da uygun. Şunun en son denediklerimizin fiyatı da uygun. Ben bunu biz geçen geldiğimizde bu kadar yoktu. Hatırlıyor musun anne?
Bu da güzel. Hı?
Geçen geldiğimizde bu kadar güzel modeller yoktu. Ben bunu çok beğendim.
Bunlar tabii peşin fiyatı mı? Peşin fiyatı değil.
Peşin diyor. Ya sana peşin fiyatındayım.
Burada bu tarz bir takım var.
Anne bu da güzelmiş. Sence?
Teklileri var değil mi onun?
Ha, şu anda mı açık? Yok, görebileceğiniz.
Şöyle teklerini göremiyoruz ama rengi de çok şık. Sanki böyle al git yani. Değil mi?
Gram.
Bu e, Solena. Daha yeni açıldı bu.
Solena.
Buradaki gitmişti.
Hmm. üç üç bir bir.
Bir bir, evet aynen.
Otursana anne. Baba sen de otur. Ben bunu da beğendim. Yani berjerleri böyle şık ol olmamış mı sizce de?
Hı.
Nasıl?
Sen
Bu da on dört bin civarı.
Neydi ismi?
Onlar
Solena.
Solena. Çok güzel.
İyi mi?
güzel.
Evet, devam edelim.
Fiyatlar hemen hemen aynı.
Bu var.
Bunu ben beğenmedim ama istiyorsanız siz bakın.
Bir de şu var, turkuazlı.
Yine de bir bakın. Şöyle Volga. Ben çekeyim de size evde bakmak isterseniz de bakarsınız.
Bu da yeşil. Güzel rengi varmış.
Mavi de çok açık bir renk değil anne. Değerlendirebilirsin.
Hı.
Çok değişik yani mavi.
Güzel bir renk değil mi?
Şu su yeşili de güzelmiş renk olarak.
Şu.
Onu da değerlendirebilirsiniz.
Bu da böyle çok yastıkları kayacak gibi değil mi? Böyle bozulacak gibi.
Onun evet. Ee, şunlardaki kalıp süngerdir. Hiçbir şekilde şekil veremezsiniz.
Severim de bu mavi işte.
O?
Koltuk mavi.
O iyi, o yeşil gibi.
Evet. Evet yeşilimsi bak bu da.
Bu daha yeşil Nermin. Onun rengi mavi. Şey şişe dibi mavi.
Bununla bu zaten birbirine benziyor. Biraz daha kanepemsi tarzı.
Bunun da fiyatı uygunmuş.
Hmm.
on bin dört yüz elli. Şöyle.
O biraz da işçilikten.
Biraz daha çek, çek yatımsı.
Çekyat tarzı evet. Biraz daha normal bir takım.
Çek yat tarzı. Evet.
Tamam o daha şey. Bu da güzel.
Yani aşağıda vardı güzeller. Ben şunu da beğendim de.
Bu da güzel. Ben de beğendim.
Bir daha çekeyim mi o beğendiğimizi? Şurası deri mi?
Yan tarafı deri. Evet.
Evet, şu deri detayları çok şıklık katmış. Şöyle. Loren. Güzelmiş Loren. Evet, teşekkür ederiz. Ehliyetimi evde unutmam. Şimdi eve geri dönüyoruz. Ehliyetimi alacağım. Sonradan sahil kenarına gideceğiz. Çünkü orada çevirme var. Ehliyetsiz çevirmeye girmek istemem. Çantamı unutmuşum. <laughs> İnsan çantasını da unutmaz. Hadi bakalım. Önce eve, sonra deniz kenarına.
Ağlamıyor, bağırıyor.
Şimdi Boğaz'a geldik. Atlas arabada çok ağladı da. Daha doğrusu çok bağırdı. Zor geldik. Ee, şimdi burası Manavgat Boğaz. Burası da Boğaz Kafe. Belediyenin kafesi. Biz burayı çok severiz. Birazdan iş çıkışı Onur da gelecek. Biraz esiyor değil mi? Birazcık esiyor. Sizi babamla tanıştırayım.
Atlas.
Babam fotoğraf çekmeyi çok sever.
Atlas. Atlas. Oh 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 oh.
Denize arkanızı versenize.
Öyle mi verelim? Dur.
Evet.
Hadi bakalım da böyle yapalım.
Babam için önemli olan fotoğraf çekilmektir.
Oh oh.
<laughs> Ne yönden olduğunun bir önemi yoktur.
Hadi bakalım. Tamam. Burada biz görünmüyoruz bu sefer.
<laughs> Atlas.
Oh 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 oh. Çok güzel.
Bir tanem.
Çok güzel.
Karanlık oluyor ama. Size Boğaz'ı göstereyim mi? Şöyle. Şurada plaj var. Denize giriliyor. İşte böyle bir yer. Çok güzel. Şöyle işte burası da böyle güzel bir kafe. Biraz da beni görün. Atlas'a yemek hazırlamıştık. Burada yemek yiyecek. Hemen size ne getirdiğimizi göstereyim. Tarhana çok hiç soğumamış biliyor musun? Ee, çantamı izlemişsinizdir bebek çantamda ne var videosunda. Termos bölümünde hiç soğumamış. Bir saat falan oldu yapalı değil mi? Bir buçuk saat oldu. Tarhana yaptık. Bir de öğlenden Atlas'ın köfte yemişti. Köfteleri kalmıştı. İçine köfteleri attık. <laughs> Annemin tarifi. <laughs> Köfteli tarhana kaşığımız. Bu tapır bir kaşık. Şöyle. Bu da ebeveyn plastik kaşıklarından.
Ee, bir de bir de bir de. Şurada Baby Plus'ın şu saklama kabı var. Sesim gidiyor mu acaba ya? Şöyle karpuz. Atlas'a minik minik. Önce çorbasını yesin. Bu arada biz de bir şeyler içelim. Gözleme saati bitti. Gelemedik saat dörtte. Ben ehliyetimi unutmasaydım gözlemelere belki de yetişecektik. Yetişemedik. dörde kadar gözleme oluyor burada. İşte böyle. Acaba ne istiyor? Sprite. Biz Sprite içeceğiz anne. Sen ne içeceksin? Soda. Sprite.
Evde var soda şimdi.
Sprite.
Zaten şimdi çay
Çay iç. Güzel olur. Çay iç, üstüne Sprite içersin. Çayını bir iç. Sonra canın ne istiyorsa bir daha içersin. Ben sipariş vermeye gidiyorum. Burası self servis bu arada. Şimdi ben gidip alacağım ne istiyorsa.
Tatlı geldi.
Atlas tarhana çorbası içiyor. Yiyor. <laughs> Köfteli tarhana çorbası. <laughs> Uydurmasyon yemeği. Ben de soda içiyorum. Annem çay içiyor. Babam da kola içiyor.
Çok mu tatlı? Anneanne mi yapmış? Oo, taze tarhana. Hı?
Hmm.
Bir kere alsan ama üç tane.
Yerimizi değiştirdik. Çünkü her yerde sigara dumanı var. Çok rahatsız edici ya gerçekten. İçenler kusura bakmasın ama.
O acıkmış oğlum. Beni çek diyor. Bu benim diyor.
<laughs> Tutma beni, düşeceğim diyor.
Benim diyor. O tutar, o tutulurmuş.
Olsun, alırım ben.
Bak annesi o tutulurmuş. Beni tutma diyor. Ben tutuyorum diyor kendimi. Ben büyüdüm diyor.
<laughs>
Ha.
Atlas ne yiyorsun oğlum?
Atlas.
Güzel resim çekemedim. Denize doğru arkamı veriyorum. Denizi çekemiyor. O da dönüyor.
Güneş.
Ar- hayır.
Ha, Atlas da denize bakmak istiyor.
Dönüyor ki Atlas denize bakmak istiyor.
Atlas ne yiyorsun oğlum? Karpuz mu? Ye bakayım. Hop hop. Oh, çok güzelmiş karpuz. Atlas'ın banyo ve mama oturağı Baby Jam'in e, çok memnunum kesinlikle. Herkes almalı, her yere taşımalı. At arabaya çık. Banyoyu da biz hep bunda yaptırıyoruz Atlas'a. Atlas şu an meşgul, karpuz yiyor. Ve Onur da aramıza katıldı. <laughs>
Gel oğlum.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun? İyi oturuyorsun, ne yapıyorsun?
İyi yaşıyorsunuz bayağı.
Yaşıyoruz bu hayatı. Sana da yaşatalım gel. <laughs>
Kız geldi.
Sevindi. İçecek bir şey al da öyle otur.
Ne yapıyorsun oğlum? Atlas. Atlas. Oğlum. Eee.
Buraya gelirken kim iki dakika boyunca ağladı? Avaz avaz tahmin et. <laughs> Koca sesli. Hadi bir şeyler al da öyle otur.
Özlüyor babayı. Al diyor beni al. Öğrenmiş artık.
Of, ayakları soğumuş, bacakları üşümüş.
Uzun pantolon var, giydireyim mi? Kot pantolon giydi ya yavrum ya. Yeleği ama küçülmüş.
Hop hop hop. Allah.
Atlas. Parmak emmekte. Kendisi. Atlas. Oo, uykusu geldi. Bugün hiç uyumadı uykularını. Öğleden sonraki uykusunu da bir saat uyudu.
Gözleri kıpkırmızı zaten.
Huysuz. Çetegil vermeme rağmen uyumadı. Seni yiyeceğim. Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Annelerin kolyesi olur canım. Daha neler, daha neler, daha neler. Daha neler gitti. Tıkırtım.
Atlas.
<laughs> Çok severim öyle yapmayı. Bak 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 babana bak. Atlas babana bak. Atlas. Atlas. Bak bak bak. Ulan senin oğlum ya.
Kaçtık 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 kaçtık. Kaçtık kaçtık kaçtık. Biz kaçıyoruz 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 kaçıyoruz. Kaçtık kaçtık. Kaçtık kaçtık kaçtık. Hop. At at at. Düşüyor düşüyor düşüyor. Ablayı gördün mü? Evet abla. Nerede abla? Ablayı gördün mü? Ne güzel değil mi? Size şöyle Boğaz'ı bir daha çekeyim. Burası Manavgat Boğaz. Şöyle. Şuradan gösterebilir miyim? Evet. Evet, buraya niye Boğaz deniyor anlatsana. <laughs> Burası, buraya neden Boğaz deniyor?
Ya Boğaz denmesinin sebebi Manavgat Irmağı'nın denize dökülmesi. Denize döküldüğü noktaya biz Boğaz diyoruz.
O da şurada ileride. Ay elim şuradan girdi.
Evet.
Şurada ileride.
Aynen, Manavgat Irmağı'nın denize döküldüğü yer olduğu için böyle bir şey söyleniyor.
Aynen.
Yani hayal ettiğiniz gibi böyle İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı gibi bir yer değil ama
Evet. Ben de ilk demiştim ki buraya geldim, buranın neresi Boğaz dedim. Tabii Çanakkale Boğazı'na alışık olunca tabii ki şaşırdım ama e, ırmağın denize döküldüğü yere de Boğaz deniyormuş. Bir gün orayı da çekeriz belki. Ben daha hiç gitmedim ama altı yıldır gitmedim ama şeyle, tekneyle gittiğimizde mi?
gittin.
Evet hatırlıyorum, gittim.
Bak nasıl haksızlık ediyormuşsun bana.
Geçen sene değil, ondan önceki sene. Oo bayağı olmuş. Evet, haksızlık ettim Onur'a. Özür dilerim bir tanem.
Bir daha olmasın.
Bir kere de Atlas'la gideriz, ne var?
Gideriz.
Eskiden burada çardaklar varmış. Onları da anlatsana.
Evet, çok eskiden burada bizim çardaklarımız vardı.
Yüksek sesle söyle, dalgadan duyulmaz.
Çok eskiden bizim burada çardaklarımız vardı.
Evet.
Buraya yazları geliyorduk. Taşınıyorduk daha doğrusu.
Çardaklarda yaşıyorlarmış yazın.
Evet, çardaklarda yaşıyorduk. Denizimize giriyorduk.
Evet.
İstediğimiz gibi rahat rahat takılıyorduk.
Şimdi size göstereyim. Onur'un şu arkası, şurası ırmak. Şurası da deniz. Tam şu orta noktada, şurada, şu hatta. Şöyle değil mi?
Evet.
Şu hatta çardaklar varmış. Şöyle. O çardaklarda yaşıyorlarmış yazın. Ee, sürekli denize gir çık. Böyle çardak evi, serin. Yaylaya göçmek gibi bir şey.
Tabii.
Çardağa göçmek.
Aynen.
Güzelmiş gerçekten. Tabii biz o anları yaşayamadık. Atlas'ın yaşamasını çok isterdim.
Ben bile yaşayalı kaç sene oldu.
<laughs> Kaç senedir yok çardaklar?
Ya ben o...
Belediye yıkmış çardakları. Hem de insanlar kendileri yaptırıyormuş çardakları, değil mi?
Tabii.
Ya muhtemelen yirmi senenin üzerinde yıkıldı.
Oo, o kadar yıkıl. Çok olmuş ya. Sen daha çocukmuşsun.
Tabii.
Neyse yaşın çıkmasın, çok bahsetmeyin.
Teşekkür ederim, sağ ol.
<laughs> Hadi bakalım. Son çekeyim. Şimdilik size veda edelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Dalgadan sesim gidiyor mu emin değilim. O zaman bir sonraki vlogta görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.